Odunluk'taki yeni projemiz Loca Garden'ın lansmanındayız. Çok heyecanlıyız. Ee, Bursa'nın yeşil kalan merkezi, aslında şöyle demek lazım, hem merkezi hem de istediğin zaman doğayla beş dakika içinde buluşabileceğin bir konumda seksen daire ve çoğunlukla üç artı bir, dört artı bir, beş artı bir dairelerden oluşan yeni konsept projemizdeyiz. Bu projemizin sosyal donatı alanları oldukça geniş. Her haneye iki kapalı otopark imkanı, aynı zamanda açık ve kapalı havuz imkanı, bay bayan sauna, bay bayan hamam, spor merkezi, fitness salonu. Bunun haricinde dairelerin içinde kiler, çamaşır odası ve vestiyer odası gibi ekstra imkanlar. Yani anlatabileceğim çok donanımlı bir projedeyiz. Ee, şöyle söylemek gerekir. Bursa'da biliyorsunuz Nilüfer bölgesinde bu tarzda, bu büyüklükte bir alan kalmadı ve Ergünkent İnşaat olarak şehrin önemli noktalarında da yatırımlarımız devam ediyor. Ve burası bizim için de çok önemli bir nokta. Çok e, şeyler beklediğimiz bir proje. Çok geri kazanımlar beklediğimiz bir proje. İlk tepkiler de çok olumlu. Herkes şunu da soruyor tabii. Hani depreme dayanıklı ol- olacak mı? Bu depremden sonra artık klişe soru haline geldi. Bunu daha önce de belirtmiştim. Zaten bizim deprem yönetmeliğimiz bizi gerçekten sıkı bir şekilde sınırlıyor. Burada önemli olan doğru malzeme, doğru işçilik, doğru kontrol. Bundan dolayı yeni projelerde hiçbir vatandaşımızın çekinmesini gerektirecek bir durum yok. Güvenle yeni projeleri, yeni projelerde oturabilirler. Zaten Ergün, Ergünkent İnşaat kalitesini ve güvencesini her zaman projelerine yansıtmıştır. Bilgi almak için satış ofislerimize bekliyoruz herkesi. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.